Bu e, umarım eğlenmişsinizdir. Bu güzel şarkıyı çok değerli kardeşim ve çok yakın arkadaşlarım için çaldım.
İşte bugün buluştuk, yorulmuştum çalışmaktan. Karda uzun yürüdük senle, resmine baktım, olanları anlattım. Seni bir görsem diye
Biliyorum görünce beni hep tanıyordun diyeceksin. Biliyorum görünce beni hep tanıyordun diyeceksin. Rüyalarımda hep sen vardın, hep tanıyordun diyeceksin. Okuduğun her cümlede, konuştuğun her insanda, gördüğün her güzellikte sen de varsın, sen hep varsın. You're my lover and discover. Na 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 na. Harika bir gün geçirdik. Bence çok güzeldi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman Evet, bu e, umarım eğlenmişsinizdir. Bu güzel şarkıyı çok değerli kardeşim ve çok yakın arkadaşlarım için çaldım. Ve dünyaya gelmiş güzel, hayatımda iz bırakmış ve çok insanın da hayatında iz bırakmış, güzel anlamda hatıralar bırakmış olan, çok yakın bir zamanda kaybetmiş olduğum kardeşim, güzel e, insan Ramize ve Alper'e çok sevgi dolu, ışık dolu bir hayat geçirmesini diliyorum. Yanımızda olmasanız da yanımızda olduğunu çok iyi biliyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki vardınız. Ee, sizi çok seviyorum. Her zaman hayatımda güzel bir hatıra olarak kalacaksınız. Ee, bu şarkı sizlerle beraber yaşadığım zaman da sokaklarda, dışarılarda eğlenirken sürekli çaldığımız güzel şarkılardan bir tanesiydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum güzel dostlarım. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasınız. Ee, her şeyinizin gönlünce olmasını dileyerek.